Videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir balık çeşidi daha aldım. Ee, onu göstereceğim. Daha doğrusu onu akvaryumuna, şu saklama kabına koyacağız. Ee, şöyle göstereyim direkt hatta, bakın balıklar burada. Şöyle bir yandan bakayım gösterebilirsem. Lepistes yavrusu gibi bir şeyler ama lepistesle alakaları yok bu arada. Ee, pirinç balığı arkadaşlar. Medeka diye de geçiyor herhalde. Yani medeka balığının bir türü mü oluyor tam bilmiyorum. E, ona bakarım ama pirinç balığı işte diyeyim ben size Türkçe ismiyle. Zaten öyle aratırsınız. Ya da medekada da diyebilirsiniz. E, onun bir çeşidi. Pirinç balığının bir çeşidi. Bir sürü çeşidi var. Turuncu mu sarı renkli bir çeşidi herhalde. Mavi göz falan da varmış. Öyle bir şeyler bir şeyler e, var. Aldığım arkadaş öyle söyledi. Bunlar iki aylık yavru arkadaşlar. dört aylık da erişkin hale geliyorlar. Şu an iki aylık yavru. E, bu balık hakkında da biraz sonra kısa bir bilgi veririm yine öğrendiğim kadarıyla. E, eskiden beri araştırdığım bir tür aslında ama e, şey yapmadık. Şimdi açıp bunu akvaryuma koyacağım. Hiç hani denk gelemedim. Bulamadım çünkü. Yani yok. Ülkede fazla yok bizim ülkemizde. Hatta bazı çeşitleri var çok pahalı mesela. E, öyle olunca ben de arkadaşlar şey yapmak istemedim. İşte arkadaşlar dediğim gibi yani bulamayınca e, çok da üstüne düşmedim. Hani bir de aşırı fiyatlar falan istiyorlar. Ben de çok zorlamadım. E, ama şu anda öyle bir yani şans eseri denk geldi ya. Öyle ilanlarda gezerken. Dedim hemen ben de kaçırmayayım, alayım, kalsın bir köşede kıyıda. Zaten e, bir de aldığım kişi de soğukta bakıyormuş, balkonda bakıyormuş. Hani zaten bunlar soğukta yaşayabilen bir tür bu arada. Bunu normal oranda Japonlar gibi bırakacağım. Bu saklama kabında dışarıda bırakacağım. Şimdi şunu ben bir açayım arkadaşlar. Buraya koyayım. Koyarken size gösteririm. E, ondan sonra üzerine su ekleyeceğim zaten. E, hatta şuradan biraz bitki mitki de koyacağım. Tekrardan devam edelim. Arkadaşlar bakın şimdi bu şekilde koydum balıkları, açtım. Yandan falan tabii ki de gösteremeyeceğim. Şöyle üstten de göstereceğim. Biraz bir şöyle birkaç dakika bilgi vereyim arkadaşlar bunlar hakkında. Bunlar e, Japonya, Kore, Hindistan, Vietnam o taraflarda e, beslenen balıklar. E, hatta Japonya'da e, o taraflarda yani Çin taraflarında Koilerden ve Japonlardan sonra en çok ilgi gören bir balık cinsi. E, sebebi de yine Koiler ve Japonlar gibi çok dayanıklılar her türlü su şartlarına, e, sıcaklığa, soğukluğa, yani her şeye dayanıklı bu balıklar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Aynı Japonlar gibi. Küçük olmaları da bir avantaj. Küçük oldukları için bir akvaryumda bir sürü bakılabiliyor. Hani kolay kolay da filtre sistemini oturttuğunuz zaman kolay kolay da bir sıkıntı olmuyor. Zaten çok küçük oldukları için küçük pisletiyorlar. Ee, hani temiz oluyor akvaryumları, bir sıkıntı olmuyor. Ve bu arada şunu söyleyeyim. E, hani anaç boyutları da küçük bunların. E, maksimum üç üç buçuk santim e, büyüyorlar bildiğim kadarıyla. Yani dört santim en fazla vardır. dört santimin üzerine çıkmadıklarını biliyorum. Hatta üç üç buçuk diye her yerde yazıyor.
E, o taraflarda soğuk su şartlarına e, bu arada hem soğuk su şartlarına dayanıklı olması hem de üreme hızı inanılmaz fazla arkadaşlar. Yumurtlayarak ürüyorlar ama e, yazın sıcaklar on beş yirmi derecenin üzerine çıktıktan sonra kendini hazır hisseden dişiler, size şöyle söyleyeyim, her gün yumurta yapabiliyorlarmış. Ve yumurta sayısı da öyle üç beş tane değil, bir yirmi otuz tane en az yumurta yapabiliyorlarmış her gün. O kadar bir üreme hızları var yani, çok hızlı ürüyorlar. E, bakalım ben şimdi bunları böyle denk geldim. E, aldığım kişi de soğukta besliyormuş. Çok iyi denk geldi yani, sıcakta beslese belki almazdım yani. Çünkü ben şu an sonbahardayız. Havalar soğudu. Daha balık alamam yani bu saatten sonra. Sıcak yere, vatozların olduğu yere balık alabilirim. Biliyorsunuz ki ben soğuk su balığı yaptığım için yeni balık ekleyemem. E, böyle bu tarz soğuk besleyen kişilerden en fazla ekleme yapabilirim. Bu da böyle denk geldi, e, ve ekleme yaptım arkadaşlar. Yani gördüğüm gibi direkt aldım zaten. E, balıklar bu şekilde arkadaşlar. Aklıma gelen de bilgiler de bu şekilde. Dediğim gibi üreme hızları çok hızlı olduğu için, yani her gün yumurta yaptıkları için, e, çok e, yaygın bir balık. Bizim ülkemizde olmasa da o taraflarda, yani Japonya tarafında falan çok yaygın bir balık. Bir de bunu e, medeka olarak da isimlerini de söyleyeyim. Zaten e, bir yere videonun en başta bahsettiğim yere yabancı ismini, İngilizce ismini de yazarım. E, hem medeka, medeka olarak da geçiyorlar. Yani Japonya killifish olarak da geçiyormuş. Yani Japon killifish olarak da geçiyor. Medeka olarak da geçiyor. Pirinç balığı olarak da geçiyor. Yani üç dört farklı ismi var. Bir sürü. Hatta Japon lepistes diye de geçtiğini duydum yani, o derece. Öyle dediğim gibi birçok ismi var. Balığın hani aklıma gelen özellikleri bu şekilde, araştırdığım kadarıyla bu bilgiler aklımda kaldı. Ee, bakalım ben şimdi bunları zaten soğukta besleyeceğim. Kesinlikle ısıtıcılı bir yere almayacağım. He, tabii ekstrem bir durum olur. Hani balıkların dayamadı, dayanamadığını görürüm ki sanmıyorum. Öyle bir durum olursa e, sıcak yerde yerimiz var. Vatozların üstü boş. Hani herhangi bir durum olursa alabiliriz. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Bunların suyu fullensin. E, şöyle hatta sizinle beraber şey yapalım. Birazdan şuradan bizim mercimeklerden alırız. Şu suyu biraz dolsun. Bu suda çünkü koymam zor olur. Şöyle yarı yarı boyutlu bir mercimek koyarız. Tamamını kaplamayacak şekilde. Balıkları da rahatça görebileceğim şekilde. Suyu da yavaş açtım. Suları çok azdı çünkü. Böyle yavaş yavaş akşama kadar eklensin. Sıkıntı değil. Ee, birazdan bunlara şey ekleriz. Bir iki üç saat geçsin. Dediğim gibi mercimek ekleriz. Sonra da sizinle beraber yeni bir bitki getirdim. Ee, bahsederim birazdan. Onu bitkinin devamı gelir. Şimdi medekalara ben su ekledim. Hatta üzerinden iki üç gün geçti. Hafif su yeşermiş. Hani e, videoyu çekmedim. Daha doğrusu iki bidon ekledim. on litre ekledim. Ona rağmen dolmadı. E, ben de fulllemedim bilerek. Aslında fulllesem güzel olur. Bir beş litre daha koysam. E, sebebi de şu. Şimdi burası, burada bakın, burada cam var direkt. E, soğuk oluyor arkadaşlar.
E, soğuk dedim yani su kütlesi az olduğu için daha hızlı soğur, daha hızlı ısınır ama balıklar dayanıklı olduğu için çok bir şey olacağını sanmıyorum. Yani e, hızlı soğuyup hızlı ısınması iyi değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Medekalar, kirli fisher artık e, zaten videonun başını söyledim. Yine videonun sonuna doğru küçük bir tanıtımı daha yaparım. Hani detaylı bilgi veririm. Ya da ileriki videolarda da verebiliriz. Duruma göre bakarım ben. E, şimdilik suyu bu kadar yeter. Hatta suyu geldi, geldiği suları bu arada yeşil de o yüzden yeşil su oldu. Onu da söyleyeyim. Geldiği sular böyle hafif yeşilliydi yani. Bulundukları ortamda bana videosunu atmıştı aldığım arkadaş. E, bulundukları ortamda hafif yeşil suydu bu şekilde. Yine aynı bu şekilde direkt oldu. E, balıkları kendi suyuyla getirdiğim için. Şimdi şöyle biraz kovalardan ben e, şöyle bir elimi daldırayım. Biraz alalım bakalım arkadaşlar su mercimekleri. Her kovadan şöyle azar azar alalım. Şuradan da alalım biraz. Biraz fazla aldık hatta. Yosun da var içinde arkadaşlar. Şimdi buradan bir sürü böcekçik, salyangoz, malyangoz çıkar. Balıklar bunları yer diye düşünüyorum. Biraz da buradan alalım. Burada çok fazla almaya da gerek yok hatta. Bu su mercimekleri de arkadaşlar bu sene bayağı çoğaldı. Hiç ilanım ilanı da koymadım. Kimseye de satmadım. Çoğalıyorlar aslında. Şuraya büyük bir şey yapabilsem ya da bir havuz gibi düzgün bir şey yapabilsem buranın ışığı inanılmaz güzel. Bakın şu an akşam saatleri dört beş gibi. Artık havalar erken kararıyor. altıda kararıyor. Ona rağmen apaydınlık. Burası aşırı güneş vurmuyor. Sadece günde birkaç saat vuruyor. Tam yeşil su olacak yere onu da tarif edeyim. Zaten geçen sene burada çekmiştim. Bu tarz yer bakın şöyle çatının burası. E, aydınlık vurduğu, şuna ne deniyorsa artık şu an ismi aklıma gelmedi. Aydınlık olduğu yer bakın her taraf kapalı membranla. Sadece o tarafta aydınlık merdiven boşluklarına falan yapılır. O şekilde e, aydınlık yer. Buradan bütün gün gün ışığı geliyor ama bakın güneş e, çok fazla gelmiyor. Yani üç dört saat, iki üç saat maksimum. Belki birkaç saattir. Çok hani detaylı da bakmadım. Sabah bir güneş vuruyor sabah öğle arası ama kaç saat vuruyor bilmiyorum. Çok fazla vurmuyor ama maksimum üç dört saat. Yani bu tarz yerlerde yeşil su çok rahat, pire çok rahat beslersiniz, oluşturursunuz. Onu bir söyleyeyim. Özellikle yazın, ilkbahar ve sonbaharda. Kışın yeşil su biraz sıcak oldu mu daha iyi oluyor. Kışın soğuksa pek yeşil su olmuyor. Yavaş gelişiyor, öyle söyleyeyim. Ee, yeşil su için gün ışığı olan bir ortam lazım arkadaşlar. Bakın güneşten ziyade gün ışığı alan bir ortam lazım. Ee, güneşli bir ortam olursa yosun olur. Yani bu da faydalı. Bunu da yine Japonlara falan dökebilirsiniz. Bu sene ben yapacaktım aslında. Güneşin alnına, çatının tepesine böyle bir kabın içinde akvaryum suyu koyacaktım. üç dört gün bekliyoruz. Full yosun oluyor arkadaşlar sonra dibi. Onu da Japonlara dökecektik akvaryumuna. Bu sene çok gerçekleştiremedim. Onu da bakalım bir dahaki sene onu da deneyeceğiz. Özellikle ilk küçük yavrulara yeşil yosun çok güzel fayda sağlar.
E, medekalar bu şekilde arkadaşlar. E, onların da şurada küçük bir yemi getirdim. Bunları sürekli burada yem veriyorum. Yoksa buradaki balıklara yem vermeyi unutuyorum arkadaşlar. Ge-, geçen seneden biliyorum. Öyle bir kap ayarladım. E, hatta biraz daha şey alalım şuradan. Bu bidonlara da kovalara da şey yapmam lazım. Biraz daha mercimek koyalım. E, su, biraz su eklemem lazım. Bunlara da her haftalık olarak su ekliyorum. Bakın şu yanlarda mercimekler kalıyor eğer suyu eklemezsen. Bakın kovanın yanlarında gözüküyor zaten. Yine bakın bu kovanın yanlarında da gözüküyor. Eklemezsek su mercimekleri kalıyor arkadaşlar. E, kuruyorlar, yapışıyor, ölüyorlar yani işin özü. O şekilde arkadaşlar. E, medekaları bu şekilde koyduk. Yemlerini falan verdim zaten ben bugünlük. E, biraz onlar e, su mercimeğindeki yeşillikleri, böcek, kurt murt bir şey varsa artık. Yani küçük mikron canlıları yesinler. Zaten biraz yokluyorlar. E, yesinler bakalım. E, olmadı bunlara yarın bir yem veririz. Bu videoda zaten bu kadarlık, zaten bir on on beş dakika arası bir şey olmuştur. E, bu videoda bu kadar atarız yani. Bir son kez yemleme yaparım. Küçük bilgi aktarırım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar, e, bu videoyu burada bitireyim ben. E, yarın bir yemleme çekecektim ama zaten bunların bol bol videosunu çekeriz. Hava kararmaya başladı hemen. Şöyle takılıyorlar. Yavaştan herhalde onlar da yatış moduna geçer diye düşünüyorum. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Hatta küçük bir havuza gidelim sizle beraber. Şimdi onu da göstereyim, böyle bitireyim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ilk. Yani hava çok kararmadı. Dışarıya hatta bir göstereyim. Yani dışarısı aydınlık şöyle. Şöyle bir gökyüzüne göstereyim. Dışarısı aydınlık. Ama maalesef ki içerisi bayağı karardı şu an. Sadece şeyler gözüküyor. O yüzden küçük bir havuzu göstereyim, öyle bitirelim. Bakın orandalar bu şekilde arkadaşlar. Rainbow'lar da aşağıda. Orandalar da yem bekliyorlar ama yem vermeyeceğim tabii ki de. Zaten karınları şiş şöyle arkadaşlar. Ee, bunlar benim biliyorsunuz burada eskiden büyük orandalarım vardı. Büyük orandalara ben alışmışım çok çok yem vermeye. Bunu birkaç kere daha söyledim. Bunlara da biraz çok yem veriyorum ama bunlar yetiştirilme tarzı olarak çok yem verilmemiş arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Yani biraz fazla yem verince balıklar direkt şişiyor. Karınları şişiyor böyle. Ee, o yüzden ne olur ne olmaz diye bunları artık az yemleme yapıyorum. Kaçırıyordum hep. Ee, bu saatten sonra yavaş yavaş az yemleme yapmaya başladım. Şöyle görüyorsunuz zaten kafalarını falan maşallah hepsine. Biraz daha büyüdü bu balıklar arkadaşlar. Bakalım yavrular da bunların yavruları bu arada arkadaşlar. Bakın şu dişimiz mesela. E, kafalar bayağı güzel. Bunları zaten ben size seneye, hele şuna bakın. Ben size seneye şey olarak göstereceğim arkadaşlar bunları. Biraz büyütelim. Seneye bunları ben size görsel olarak akvaryumda hepsini tek tek çekeceğim. E, durumlar böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Herkese sağlıklı hobiler dilerim. Keyifli hobiler dilerim.